Merhaba, Kasabanın Şerifi Funda Aksoy ben. Bugün uzmanlık alanım olan Ömerli'nin koordinatlarıyla ilgili ve lokasyonuyla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum sizlere. Şehrin içinde ama bir o kadar da dışında kalan bir noktadayız aslında. Tamamen doğanın içerisinde, bol oksijen, bol kuş sesleriyle bir yaşam alanı burası. İnanılmaz huzur ve keyif var burada. Tabii genelde sorulan sorular belli başlı noktalara mesafesi ve dakika sayısı. Mesela işime kaç dakikada gidebilirim, havaalanına kaç dakikada gidebilirim sorularıyla çok karşı karşıya kalıyoruz. Ömerli'miz bizim yaklaşık mesafeleri biraz dile getirmeye çalışayım. Sabiha Gökçen Havaalanı'na yaklaşık 20 dakika mesafedeyiz. İstanbul Havalimanı'na yaklaşık 30-35 dakika, bilemediniz en fazla 40 dakika mesafedeyiz. Ömerli'miz Şile Otobanı üzerinden ulaşım sağlanabilen, varılabilen veyahut da Kuzey Marmara Otoyolu'yla gelinebilen bir yer. Kuzey Marmara Otoyolu bize yaklaşık 1 kilometre mesafede, bu bölgeye yaklaşık 1 kilometre mesafede. Buradan seri ve trafiksiz bir şekilde İstanbul'un tüm noktalarına keyifle ulaşım yapma şansınız var. Keza yine Şile Otobanı üzerinden de bu mesafelere çeşitli köy yolları, çeşitli ara yollar, tali yollarla, kestirmelerle kısa sürede varış yapma imkanımız var. O yüzden Ömerli aslında Ömerli'nin ilgilileri tarafından radikal bir karar gerektiriyormuş hissi yaratsa da aslında hiç de öyle değil. Evet, bu bölgedeki arayışlarınız için her zaman buradayım. Bana ulaşın lütfen.